Nasreddin Hoca bir gün bir elinde bir kase yoğurt, bir elinde bir kese kağıdı üzüm.
Yalnız tabii yeni bir fıkra olsa diyecektik de bilmiyorum.
Bunu biliyor musunuz?
Göle yoğurt mayası.
Hayır efendim. O hocanın yoğurtlu fıkrasıdır, bu yoğurtsuz fıkrası.
Dinleyelim o zaman.
Şimdi hocanın bir elinde bir kase yoğurt var, bir elinde de bir kese kağıdı üzüm var. Gölün kenarına doğru giderken birden ayağa taşı takılıyor ve bir kese kağıdı üzüm yere düşüyor. Böylece üzüm gitti.
Yoğurt mu üzüm? Evet.
Üzüm fıkradan çıkmış oldu.
Evet.
Geriye kaldı yoğurt.
Evet.
Öğlen sıcağında o buzdolabından yeni çıkmış olan yoğurdu hoca, evet, La Fontaine'den almıştır.
Nasreddin Hoca, evet. Evet.
O yoğurdu da yer, fıkra, yoğurt da çıkmış olur. Böylece hoca tek başına kalır.
Çok güzel. Burasını da alkışlayacağız. Çok güzel. <clears throat> Çok çok teşekkürler. Sağ olun. Yalnız tabii üzümün mü, yoğurtun mu, fıkranın mı buzdolabından çıktığında şu anda yani tereddütümüz var. Çok çok teşekkür ederim.
O zaman müsaade ederseniz böyle sıcak bir fıkra anlatayım.
Buyurun.
Adam biri fırında çalışıyor. Fırından çıkmış, terlemiş böyle sıcak fıkrada.
Evet.
Böyle giderken bir yerden bir arkadaşına rastlamış. Arkadaş demiş ki Ahmet fırından mı çıktın demiş. Nereden bildin demiş. Çünkü demiş terlemişsin demiş. Evet fırından çıktım.
Evet.
Ahmet demiş ya yemek yedin mi? Yok demiş. Kaç tane sandviç yiyebilirsin sana ısmarlasam şimdi demiş. 4 tane yerim demiş, çok açım. Oğlum demiş aç karnına kaç sandviç yiyeceksin diyorum, 4 diyorsun. Halbuki onlardan bir tanesini yiyince artık aç karnına değilsin. Bir sandviç var karnında. 3 taneyi boşu boşuna yemiş olursun.
Doğru.
Aa harika diyor, ben gideyim bunu espriyi bizim hanıma yapayım diyor. Eve geliyor, karısı mutfakta bulaşık yıkıyor. Nezahat, Nezahat diyor. Karısının ismi Nezahat'tir bu fıkrada.
Fıkrada, evet.
Ahmet ve Nezahat evlidirler.
Evet.
Fırıncı. Diyor ki Nezahat aç karnına kaç sandviç yiyebilirsin diyor. Soruyor Ahmet. 3 tane yerim diyor. Ah diyor, 4 deseydin öyle güzel bir cevabım vardı ki sana diyor.
<laughs> Evet.